Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar değerli izleyicilerim. İster kahvaltıya isterseniz çay saatini hazırlayabileceğiniz, girdiği her ortama yakışacak çıtır çıtır patatesli böreğime bayılacaksınız. Hazır yufka ile hemencecik yapabileceğiniz, iç harcını kendinize göre ayarlayabileceğiniz bu böreğin tarifini kaçırmadan not almalısınız. Müsait bir zamanda hazırlayıp dolaba da kaldırabileceğiniz ve pişirirken çözülmesini beklemeden yumurta sarısını sürüp fırına da atabileceğiniz patatesli çıtır böreklerim işinizi fazlasıyla kolaylaştıracaktır. Tadan herkesin beğeneceği, çayın yanına çok yakışacak patatesli çıtır börekler nasıl yapılır sizler de merak ediyorsanız lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Sizi hiç bekletmeden tarifimize geçelim. Böreğimizin sosu için uygun bir karıştırma kabına bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağından bir parmak eksik unumuzu alalım. Üzerine dört yemek kaşığı üzüm sirkesi, dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Yarım paketten daha az kabartma tozumuzu ilave edelim. Daha sonra malzemelerimiz birbiriyle özdeşleşinceye dek güzel bir şekilde karıştıralım. Sosumuzu hazırladıktan sonra şöyle kenara alalım. Böreklerimizi sarmak için tezgaha serdiğimiz bir adet yufkanın üzerine sosumuzdan birkaç kaşık gezdirerek dökelim. Sosu fırça yardımıyla sürerek yufkanın her yerine gelmesini sağlayalım. İkinci yufkayı da sos sürdüğümüz yufkanın üzerine dikkatli bir şekilde yerleştirelim. Yine sosumuzdan birkaç kaşık gezdirerek dökelim. Fırça ile sürerek yufkanın her yerine gelmesini sağlayalım. Ardından yufkamızı önce dört eşit parçaya keselim. Her bir parçayı da üçe keserek toplamda on iki adet üçgen yufka elde edelim. İç harcı olarak ben patates kullanacağım. Tabii ki siz dilerseniz bunu kıymalı, peynirli veya ıspanaklı da hazırlayabilirsiniz. Bu muhteşem böreğe her türlü iç harcı gerçekten çok güzel yakışıyor. Her bir parçaya patatesli iç harcımızı yerleştirelim. Kıymetli takipçilerim, beni hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmına yazıp benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Patatesli iç harcımızı yerleştirdikten sonra sigara böreği sarar gibi saralım.
Bu arada eklemek istiyorum. Yufkalarımızı ne çok sıkı ne de çok gevşek olacak şekilde sarmamaya dikkat edelim lütfen. Sirkeli sosu sayesinde gerçekten de çıtır çıtır muhteşem bir börek oluyor. Şöyle dokunduğunuz zaman bile elinizde pul pul dökülüyor. Kıyır kıyır bir börek, gerçekten denemenizi çok isterim. Hazırladığınız bu börekleri dilerseniz fermuarlı poşetlerde derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. İhtiyacınız olduğunda çözülmesini beklemeden üzerlerine yumurta sarısını sürerek fırında da pişirebilirsiniz. Diğer yufkalarımızı da aynı şekilde hazırlayalım. Kıymetli takipçilerim, kanalımda düzenli olarak video yayınlamaya çalışıyorum. Önceliğim herkesin evinde olan malzemelerle kolaylıkla yapabilecekleri tarifler. Tariflerimi elimden geldiğince detaylı anlatmaya gayret ediyorum ki yemek yapmaya yeni başlayan arkadaşlar da kolaylıkla yapabilsinler. Umarım tariflerimi evlerinizde deneyip beğenirsiniz. İkinci yufkamızı da üzerine yerleştirelim. Geri kalan sosumuzu da üzerine gezdirip fırça yardımıyla dağıtalım. Ben bu tarifi çok seviyorum. O kadar pratik ve çıtır ki yiyenler hazır yufka değil de el açması sanıyor. İki yufkadan on iki tane börek çıkıyor. Ben iki ölçü hazırladım. Dilerseniz yarım ölçü olarak da yapabilirsiniz veya dediğim gibi hazırlayıp buzluğa da kaldırabilirsiniz. Bu ölçülerle gerçekten çok bereketli bir börek oluyor. Bu arada patatesli iç harcımı nasıl hazırladım? Kısacası ona değinmek istiyorum. Videom çok uzamasın diye hazırlarken videosunu çekmedim. İç harcı için tavamıza sıvı yağımızı alalım. Üzerine doğradığımız soğanımızı ilave ederek birazcık kavuralım. Daha sonra üzerine yarım tatlı kaşığı domates salçamızı ilave edelim. Haşlayıp doğradığımız patateslerimizi tavamıza ekleyelim. Patatesleri karıştırırken bastırarak ezelim. Son olarak pul biber, karabiber ve tuzumuzu ilave edip harcımızı tatlandıralım. Hazırladığımız iç harcını bir kaba aktararak soğumasını bekleyelim. Soğuduktan sonra gördüğünüz gibi böreklerinizi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu patatesli iç harcına ben baharat olarak pul biber ve karabiberi yakıştırıyorum. Tüm böreklerimi bu şekilde sarıp hazırladım. Fırın tepsimizi pişirme kağıdımıza yerleştirelim. Hazırladığımız böreklerimizi tepsimize dizelim. Üzerine iki adet yumurta sarısını güzelce çırptıktan sonra fırça yardımıyla böreğimizin her tarafına denk gelecek şekilde sürelim.
Son olarak da üstüne mavi haşhaş serpelim. Tabii ki siz dilerseniz çörek otu veya susam da serpebilirsiniz. Böreğimiz hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında kızarıncaya kadar pişirelim. Böreğimi fırınımdan aldım. Sizlere şöyle yakın çekimle de göstermek istiyorum. Sirkeli, unlu sos ile hazırlanan çıtır börek, lezzetli börek tarifimi sizler de mutlaka denemelisiniz. Çıtır börek sevenlerin kolayca yapabileceği yufka ile hazırlanan börek tarifimi sizler de denedikten sonra memnun kalacaksınız. dört adet yufkadan yirmi dört adet börek elde ediyoruz. Oldukça bereketli olan bu tarifi kesinlikle denemenizi çok isterim. Sizler videomun son aşamalarını izlerken ben de sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı ve bildirim gelmesi için zili açmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsiz. Kanalım ve tarifimle ilgili beğeni ve eleştirilerinizi yorumlar kısmına yazarak kanalın gelişimine sizler de katkı sağlayabilirsiniz. Kanalımı ve tarifimi sosyal ağlarınızda paylaşıp birçok kişiye ulaşmasına katkı sağlarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Farklı yemeklerde, farklı tatlarda görüşmek dileğiyle kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.